Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Jungle'da Xin Zhao oynayacağız. Önce red'den başlayacağız tabii ki. Kırmızı taraftan başlıyoruz. Mavi tarafını alıp sonra topa gank atıyoruz. Yampiri'yi alıp. Top lane'imiz gank'e açık değilse de top demişim şey e, alt tarafımız simetri tarafı değiştiriyor. Karşı rakibin kayacılarına gidiyoruz. Direkt smite'ı vuracağım buna. Oradan hemen şu ikinci skillimizi açalım. Sırasıyla açın skill'leri. Xin Zhao çok güçlü bu arada. Xin Zhao oynayabilirsiniz rahatlıkla. Yani gank atması da kolay bir şampiyon. Ben üst, üst kuleye gireceğim şimdi. Helal Yasuo. Ne yapıyorsun kanka? Ne bir cesaret. Sen öldün ki bu arada. Bu kadar işte ya abi. Benim jungle'ıma giriyor ya. Ne bu cesaret bir. Counter jungle atıyor ya. Da oyun, daha oyun yeni başlamış. Bir de canı da az. Bayağı güzel oldu benim için bu. Hem kill aldım hem de V'yi kestim. Şuraya totem atayım. Bir de bir gank atabilir miyiz? Hemen bir de bir gank atalım diyeceğim. Akali kaçtı zaten. Tamam, bir de gankimiz olmadı. Şeyi keselim burada. Yampiri var. Yasuo çık kankam ya. Ölme sakın. Topa bir gank atabilir miyiz? Totemleri varmış. Aa, flash attılar ya. Ben çok kötü oynadım burada. Ve adamların totemleri varmış. Neyse, olur böyle şeyler. Canımızı sıkmıyoruz. Abi o da öldü ya. Top lane'imiz biraz kötü gibi geldi bana. Tabii ben de kötü gank attım ama. Helal lan Yasuo. Yasuo'muz oynuyor ya. Yasuo'muz bayağı iyi bu arada. Bota bir gank atabilirim ama beş seviye kalmışım. Şu golemlerimi keseyim bir. Hemen smite'a vurayım şöyle.
Öncelikle bu skill'i fırlıyoruz. Sonra şu ortadakini bunu. Ya yanlışlıkla skill'e bastım. Adam beni kesiyordu bu arada. Yasuo da güçlü ya. Kesemem. Ben dalarsam ölürüm. Dalarsam ölürüm, ona gidip dedemi keseyim. Abi Yasuo niye bana bu kadar vurdu? Ben Yasuo'ya hasar vuramadım ya. Yasuo'ya sıfır vurdum. Gidelim dediğimizi alalım. Helal Jhin. Jhin de oynadı. Zaten midlerimiz kazanıyor. Yasuo bayağı iyi oynuyor gibi. Helal Yasuo ya. Direkt smite'e basacağım. Hiç zaman kaybedemem ya. Sonra gidelim hemen Yampiri'yi keselim burada. Sonra base atıp item alıp mavi tarafımı dönüp ejderi alacağım. Hemen base'e basalım. İtem olarak üçlü kuvvet alalım. İlk item zaten öneriyor burada. Ee, bir de ne alabiliriz? A D alabiliriz ama paramız yokmuş. Mavi tarafa gidelim. Akali bizim jungle'a girmiş. Galiba benim mavi de olabilir. Bir. Ha, yokmuş, tamam. Daha düzgün bir gank atamadık şu anda takıma. Bir top lane'e gidelim mi? Abi bu adamlar çalıya pusup beni bekliyorlar ya. Helal. Vur kankam. Oy helal. Ah be, öldük ya. Oyun biraz takıldı orada ama. Yani kesmeyi başardık. Biraz değil, bayağı takıldı oyun. Ama bir şeyler oldu, kestik yani. Bunlar bizi Akali'ye baitliyormuştu. Akali'ye güveniyorlarmış. Bunlar bizi Akali'ye baitliyorlarmıştı ama şey, Akali biraz geç kaldı ve bunları kesmeyi başardık. Gideyim hemen direkt daha ejderini alayım. Hemen daha ejderini keselim ondan önce. Şey bir... Üçlü kuvvet aldım. Saldırı hızım bir anda arttı. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama bir anda tak tak diye vurmaya başladım. Yasuo öldü.
Şu Gromp'u da keselim. Hemen direkt daha ejderini alalım. Ejderler önemli. Abi bunlar niye sürekli bende ya? Abi sürekli bendeler ya. Haritaya iyi bakıyor adamlar. Hadi Jhin yap bir şeyler. Vur dördüncü de kanka. Hadi kesin ya, öl. Asist aldım mı alamadım ya. Asist vermedi oyun. Neyse olur böyle şeyler. Gidelim redimizi alalım. Ve ben o ejderi istiyorum. Tekrar gidiyorum ejdere. Kestiler galiba aynen. Helal Akali. Akali de onu kesti. Şimdi ejder bedava işte. Herkes öldü karşı takımdan. Yani şimdi ejderi alabilirim. Aslında Akali doğmuş ama Akali bana pek bir sıkıntı yapmaz. Beni gördü, o Akali atlamaz içeriye. Ejder'e bir geliyor atalım. Onlar orada savaştasın, ben ejderi alacağım. Ejder önemli. Karşı rakip haritaya falan bakıyor yani. Direkt basalım smite'e. Şunu bir keselim. Hadi görüşürüz kardeşim. Öyle beni ejderde sıkıştırırsınız ha. Aha, Jin, JİNX burada ne yapıyor? Ah be, kıramadım. Hop adamsın be B C. B C iyi gördü. Blitzcrank. Hemen base'e Hemen base'e gidelim. Blitzcrank kuleye vuruyor da base atmam lazım benim burada. Hemen Sterak'ımızı bitirelim. Sterak bitmiş. Gidelim mavimizi keselim. Oradan bir mid'e gank deneyelim hemen. Mid'de ne oluyor? Şöyle bakalım. Helal Yasuo. Helal lan Yasuo. Yasuo oynadı orada.
Öl Yasuo helal. Oh be. Abi çok zorladı Yasuo ya, ölmüyordu. Ben de kötü oynadım ama yani Yasuo da güçlü şampiyon. Yasuo hiç beklemiyordum, helal olsun yazmış bana. Sağ ol kankam benim. Şuraya ben de bir gideyim. Helal. Mid kuleye vuralım burada. Aldılar. Ben gideyim alameti keseyim. Alamet alırsam oyunu hızlı bir şekilde bitirebiliriz. Bar Aa, baronmuş bu. Alamet saldım. Alamet bitmiş. dokuz saniye sonra flash'ım dönüyor. Aslında burada ben V'yi bekleyebilirim ama V topa gitti. Hemen jungle'ını çalayım bunun. Ya Xin Zhao için aklımda güzel bir build var. Onu yapmak istiyorum. Kule varmış ya. Ben kuleyi görmedim. Şöyle bir gidelim, redimizi alalım hemen. Akali gene bir şeyler yazıyor. Sen ne yapıyorsun diyor. Akali dememiş, şimdi demiş ama. Hop redimizi de aldım. Direkt smite'e basayım. Hemen base atalım. Bakalım mid'i izleyelim. İtem olarak ben bu build'e gitmeyeceğim. Fiziksel diyeceğim. Buradan ee, ne alabilirim? Mahvolmuş kralın kılıcını alalım. Hem can çalmamız olur hem saldırı hızımız olur. Bayağı güçlü olduk şu anda bir tık daha. Ee, ruh gömleğiyle e, bir de tank Randuin falan da alabilirim. Çünkü kritik vuran var tak-, iki ta-, karşı takımda iki tane. Topa geliyorum kardeşim, bekle beni. Yasuo zaten tek başına oynuyor ki.
Al Yasuo kardeşim, sana salayım kili. Yasuo'muz bayağı iyi bu arada. O kill aldı, ben de farmı alayım. O da ona, onu da aldı da neyse alsın hadi. Ready var mı? Ready yok. Kayacıları da yok. Top kuleye vuralım. Dur şu yeni farmlar gelsin. Şu anda ben, ben çok güçlüyüm. Takımım da bayağı güçlü. Bu maçı da winledik zaten. Bayağı basit bir maç oldu. Saldırısına baksanıza kuleye nasıl vuruyor. Mahvolmuş aldım bir tane. Üçlü kuvvet mahvolmuş. Bir de sitara kalın çar durmuyor. Çok güçlü. Ha zaten bak, bakınsanıza kule altı daldım. Kule altı daldım, ona rağmen ölmeden çıkabildim. Daha bir de kule o kadar hit vurdu yani. Bunu da keserim bu arada. Üstüme gelirse. Şöyle base atıyormuş gibi yapayım. Gelmiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güçlü ya. Mahvolmuş kralın kılıcı can çalma veriyor ya. Bir de üçlü kuvvetin saldırısı falan. Çok güçlüyüm şu anda. Ah be, flash atamadım. Abi çok iyi oynadık ya. Onu da kestim gördüğünüz gibi. Çok güçlü bu ulti ya. Ya böyle gördüğünüz gibi bir canla on kişi kestim ya. Flash atabilsem Jinx'ten kaçardım büyük ihtimalle ama atamadım. Ayakkabıyı şunu alalım. İtem olarak da ne alabiliriz? Önerenlere bakayım. Zırh öneriyor. Randuin alabilirim. Randuin alayım. Tamam. Randuin de kritik vuruşu engelliyor. Bakın okuyun. Ee, İvme diyor ya. Bu fark değiştirmişler herhalde. Yok, bu ölü adamın zırhıymış. Kritik vuruşlardan alınan hasarı yüzde on beş azaltır diyor. Yasuo falan da kritik vurduğu için yani hasarı bayağı azaltmış oldum şu anda. Az önce de Jhin'e ölmezdim flash atabilseydim ama olur öyle şeyler. Fazla ezmeye gerek yok rakibi. Bekleyin bekleyin, geliyorum oraya. Oy, ben de iyi hasar aldım ha. Yasuo kardeşim. Yasuo buraya oynarız bro. Hop. Kim aldı kili ya? Ben almadım mı?
Ah be, ölmedi ya. Abi çok unlucky oldu ya. Ben kana susamış da almak istiyorum. Bir de kana susamış alalım. Katliam mı attık biz? Helal takım. Yasuo oynadı galiba orada. İzlemedim ama. JİNX ne yapıyor burada, farmlıyor. Bayağı zevkli ve güzel bir maç oluyor benim için. Kana susamış da alırsak çok fazla can çalmam ve saldırı hızım olacak. Ve yani bayağı güçlü olacağız. Ejderi kesiyor. Ejderi çalab... Ah be, çalamadı. Blitzcrank helal lan sana. Tek başına. Şunları da ben alayım. Geliyorum bu arada oraya. Bizim takım da gidiyor. Blitzcrank tek değilsin. Dur şuna fo- fokusu buna atıyoruz. Vi kaçamayacak bu arada. Vi kaçtı mı cidden ya? Vi de ölmüş. Nereye kaçıyor ya? Bitti. Bi- bu arada bitti maç. Tek başıma baron almayı deneyeyim mi bir ya? Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir aksilik yaşandı ve video kaydım durdu. Ee, ama Yasuo ölmeyeyim. Şöyle bir W basayım. Aynen ölmedim. Bir anda video kaydı durdu ve şimdi başlattım video kaydını tekrardan. En son barona girecektim tek başıma. Bir base atayım. Base atayım. Kanoslamış'ı alıp hemen tek başıma baron deneyeceğim. Zaten takım da gelecek galiba büyük ihtimalle ama ben tek başıma almak istiyorum. Dur ben de geliyorum, pingi atayım barona. Baronu ben var ya şu anda tek başıma bile keserim. Kana susamışım var. Mahvolmuş kralın kılıcı var. Çok can çalmam var. Bir de üçlü kuvvetten gelen saldırı hızı falan beni bayağı öne geçirir. Atlayabiliyor muyum? Atlamam lazım. Atlayamıyorum. Şöyle biraz dolanayım o zaman. Hadi gençler girin seri barona. Abi saldırı hızıma baksana nasıl vuruyor uçar. Şöyle bir bana bir bakın sadece. Abi çok güçlü ya Xin Zhao. Bu yaptım build'i yapın. Ya çok güzel. Dereceli de falan lig kasarsınız. Tabii ki de hasar taklamanız falan da iyi olur ama. Çaldırmayacağım. Hop çaldırmadım. Kankam beni mi keseceksin ya? Ona salıyorum, buna devam ediyorum.
Beni havaya kaldırdı. Helal Jhin. Güzel ulti. Ve bu arada bu maç da bitti. Bu maçı da kazandık. Video kaydının durması biraz kötü oldu benim için. Ama o da sıkıntı değil. Tekrar başlattım kaydı. Mid'den gidelim de bitirelim oyunu artık. Çok uzadı çünkü oyun. Aslında karşı takımın teslim olması lazım bize karşı. Çünkü, çünkü yapabilecekleri hiçbir şey yok. Kuleyi ben tanklıyorum şu anda ve canım gitmiyor gördüğünüz gibi. O kadar tanklaşmışız bir de. Çok güzel bir oyundu benim için. Ya bu build'i gördünüz zaten. Üçlü kuvvet, Sterak, mahvolmuş kralın kılıcı, kana susamış. Randuin alıyorsunuz. Tabi Randuin değişebilir de. Ölmüyorsunuz. Yani çok güzel bir oyundu. Kazandık zaten. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Like at, abone ol kanka.